yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar, Vahdettin İnce, Star Gazetesi. İslamcılığa devam. Kur'an'ın bir ayetinde Hazreti İbrahim'in "Hayatım alemlerin Rabbi olan Allah içindir" dediğine yer veriliyor. Hazreti İbrahim'in bu sözü, bütün hayatın Allah'a has kılınmasının gerektiği anlamına geliyor. Malum olduğu üzere din de bir anlamda hayat demektir. Bu yüzden Kur'an'da sık sık dinin Allah'a has kılınmasından söz ediliyor. Dolayısıyla dini Allah'a has kılmak İbrahimî bir gelenektir. Bugünlerde Vaddah Hanfar'ın Fi Diyafeti'n Nebi, Peygamberin Sofrasında adlı eserini okuyorum. İslam'ın doğuşunun hemen öncesinde semavi dinlerin konumunu incelediği bölümde şöyle diyor: Yahudilik Perslerin elinde, Hristiyanlık da Roma'nın egemenliğinde birer enstrümana dönüşmüşlerdi. Biri dini Perslere, biri de dini Romalılara has kılmıştı. İslam, dini Allah'a has kılmanın çabası, cehdi olarak doğdu. İnsanlığı ceberut imparatorlukların, tiranların, yeryüzünde tanrılık taslayan tağutların zulmünden kurtararak, sırf Allah'a kul olmalarını sağlamak, yani özgürleştirmek üzere gönderilmiş tevhidi dinlerin zulmün, zorbalığın, köleliğin, kula kulluğun aracı haline geldiklerini çarpıcı bir dille anlatıyor. Buna göre İslam hayatı, yani dini Allah'a has kılmanın adı olan İbrahimî geleneğin tek temsilcisidir. Evrensel özgürlüğün yegane yoludur. Kuşkusuz İslam'ın bu iddiası sözde kalmadı. Yüzyıllar boyunca insanlık, Müslüman milletler engin bir özgürlüğün egemen olduğu bir vasatta hayatlarını sürdürdüler. Arap Yarımadası'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu devletin özgürlükçü sistemini gören milletler dalga dalga İslam'a girmeye başladılar. Tabii şeytanın ve yardakçılarının karşı bir konum alması, akışı tersine çevirmesi uzun bir zaman aldı. Özgürlüğün yegane temsilcisi İslam'da kendi adına sürdürülen zulümlerin aracı haline getirildi bir zaman sonra. Önceki semavi dinlerin başına gelenler maalesef İslam'ın da başına geldi. İslam'ı önceki dinlerden farklı kılan şey, güç odaklarının elinde bir enstrüman haline getirilmesine rağmen her zaman Müslümanlar arasında dini Allah'a has kılmaya, özgürleşmeye çağıran bir damarın bulunmasıydı. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. Ali İmran yüz dört ayeti bu damarda akan ruhun her zaman ve her yerde devam edeceğinin habercisidir. Vaddah Hanfar adı geçen eserinde bunu vurgulamaya çalışıyor. Onun bu tespitini okurken İslam aleminin mevcut durumu gözümde canlandı. Asırlardır çeşitli mezhepleri, meşrepleri, tarikat ve ekolleriyle İslam coğrafyamızda bir takım güçlerin, devletlerin hizmetine alınmış bir enstrüman olarak kullanılmaktadır. Bunun yanında İslamcılık yukarıda yer verdiğim ayetin pratikteki ispatı olarak İbrahim'den kalan bu mirasa sahip çıkarak dini Allah'a has kılmanın çabası olarak her zaman varlığını, etkisini hissettirdi, hissettiriyor.
Bu akımdan söz ederken İslamcılık ismini kullanıyoruz. Ama bu söz konusu akımın her zaman bu isimle anıldığı anlamına gelmez. İslamcılık modern zamanlarda ortaya çıkmış bir isimdir kuşkusuz. İsmin yeni olması, müsemmanın da yeni olduğu anlamına gelmez. İbrahim peygamberden ve son peygamber Hazreti Muhammed'den bu yana özgürlük şiarı altında mücadele eden herkes, işaret ettiğimiz ayetin kapsamındaki hayra çağıranlardır. Dolayısıyla İslamcılardır. İslam devam ettikçe ve İslam'a saldırılar bugünkü gibi sağlı sollu içten ve dıştan bu şekilde sürdükçe Müslüman ümmetin gayret damarından güç alan İslamcılık da devam edecektir. İçeriden ve dışarıdan İslamcılığa yönelik saldırılar, özgürlükçü tevhidi damarın yeniden egemen olmasından duyulan derin korkunun bir göstergesidir.